Selam Fatihler, ben Fatlas. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynayacağız. Evet, benim zaten bir The Forest serim vardı. Fakat videolar biraz fazla kasıyordu ve ben ikinci bölümde ölüp kaydımı kaybetmiştim. Bu yüzden yeni HP bilgisayar aldım ve HP Victus biliyorsunuz. Bununla son grafiklerde mükemmel bir şekilde mükemmel bir seri yapmayı düşünüyorum. Evet, ben bir FNAF kanalıyım ama bu başka oyunları çekemeyeceğim anlamına gelmiyor. Evet. Şimdi isterseniz oyuna geçelim. Biraz fazla fan sesi geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Şu an biraz daha arttı muhtemelen. Şurada el kitabı var bir tane. Neymiş bu? Timmy için yazmışız. Evet, mükemmel. Yemek de kaliteli ha. Yalnız niye iki çeşit et var bilmiyorum. Ha, biri balık biri normal herhalde. Neyse. Aha, bir şeyler oluyor. Uçak yıkılıyor. Timmy sakin ol. Yolculara bakıyoruz. Camı izlemeyi seviyorum. Evet, mükemmel. Yani hiç yanmadı falan böyle. Harika. Ben biraz bilgisayarın kendi sesini kısayım çünkü hoparlör olarak tekrardan bilgisayarın kendisini kullanıyorum. Evet, şimdi açız ama susuz değiliz. Biraz canımız az çünkü uçak düştü mantıken. Hani susuz değiliz ama açız. Neden? Çünkü yemeğimizi yiyemeden uçak düştü. Hani bekleyemediler yemeği. Neyse, buralarda bayağı var zaten yemek. Şimdi biraz lootlayalım şuradaki her şeyi. İlaçlar falan lazım olacak. Burada niye yaprak şeye girmiş? Bunu da ya aç değilim ama. Uçak bu kadardı sanırım. Oo, güzel yere düşmüşüz ha, orman. Ormanda yaşamayı seviyorum bu oyunda. Hemen bir tane mızrak yapmak istiyorum. Evet, oyun biraz eskidi ama yani Sons of the Forest alamadım daha çünkü biliyorsunuz fiyatlar biraz öyle yani.
Evet, sanırım bu kadardı. Eminim başka olduğunu ama yani çok uğraşmak da istemiyorum. Envanter bu şekilde. O burası güzel. Buradan su içeriz. Aşağı düşmezsek çok iyi olur. Bilmiyorum. Buralara bir yere ev yapsam aslında güzel olabilir. Burada açıklık var, bakayım. Böyle ormanın içine ev yapmayı seviyorum bu oyunda. Aslında arkadaşla Minecraft videosu gelecekti. Ama yani bir cevap alamadığım için mesajıma o biraz ertelendi. Uçağa geri döner miyiz sanmıyorum. İşaret koymaya gerek yok. Çok çabuk yoruluyorsun ama. Yani şu an güzel bir yer arıyorum ama çok bulamayacağım gibi, yani rastgele bir yere yerleşsem iyi olabilir. Sadece dediğim gibi ormanlık bir yer istiyorum. Bu oyunda ormana yerleşmeyi seviyorum. Bunun derisini de alalım. Aslında Sons of the Forest çıkarmak yerine Forest daha çok güncelleme alsa gideri vardı ya. Aslında tam şuraya bir evim yapsam. Güzel olabilir ha. Tabii buradan çıkmam lazım biraz. Evet. Tam şu kayanın üstüne. Ama giriş çok sorun ya. Giriş sıkıntılı. Bu oyunun mızrak mekaniklerini pek sevmiyorum. Mızrak atması zor. Bak. Okey. Buradan gelip girdiğimiz bir şey de olabilir böyle. Yapılabilir yani. Buradan su içebiliyor muyuz? Lütfen içilebiliyor olsun.
İçilmiyorsa çünkü çok büyük sıkıntı olacak. Sanırım içemiyoruz. Ben hatırlıyorum buradan su içtiğimi ya. Ha, tamam içiliyor. Tamam tamam, kıyılardan içiliyor. Da biraz sıkıntılı. Tamam ya, tam şu kayadan çıkılan bir ev aslında. Ya da şu açıklıktan gitsin. Su içilen yeri kapatmayalım da. Tamam, şuradan yapabiliriz aslında. B diyelim. Küçük ev. Aslında bir saniye ya. Bunu buradan yapsak etrafını ne tür çevirebiliriz? Biraz sorun olacak olur gibi. Buraya falan aslında mı? Biraz daha bakın. Aa, burada göl var bir tane. Tamam, buraya yapsak. İleride gölü de içimize alırız. Bu oyunda hiç sincap kesmemiştim daha önce. Tamam, şu taşın hemen üstüne bir küçük kulübeden yapalım. Bu bu kadar büyük değil, pardon, yanlış şey almışım. Şundan bahsediyorum. Hemen şuraya bir tane aslında yapabiliriz. Tamam. Şu iki ağacı kesmek istemiyorum. Özellikle şu köşedekini. Şunlardan keseceğim. Sanki biraz ağaç sıkıntı olacak bu tarafta ama.
Evet, ilk ağacımız düşüyor. Çok gerçekçi bir şekilde direkt bölündü. Ki Sons of the Forest'ta da bu şekilde. Kendimiz bölmüyoruz. Bölünerek düşüyor. Şurada bir kamp mı var? Bilmiyorum. Sanırım. Ben en iyisi şu evi bitireyim. Sonra tekrar devam edeyim. Yani hızlandırayım. Evet ve son odunu koyuyoruz. Evimiz hazır. Yanlara bir bakacağım çıkıntı mıkıntı kaldı mı diye ama sorun yok gibi gözüküyor. İçerisi de bu şekilde. İçerisi biraz yamuk kalmış ama o kadar da olsun. Bir kaydedelim. Şuraya kaydet. Tamam. Bu odunlar kaldı. Geyik bir saniye. Gitti o çoktan. Şimdi şuraya bir tane Neydi lan o? Son hız bir şey geçti ama. Şuradan şunu al. Bire koy bunu. Tamam. Bir, iki. Kanka oradan ne geçti ya? Oradan bir şey geçti ama. Oradan bir şey geçmesin, bir daha ben geçmeyeceğim. Şu ağaç sorun yapacak gibi. Şuraya bir tane şöyle kurutmalık çok güzel olur.
Nasıl ya? Çubuk eksik. Artık değil. Başka eğitim yok mu benim? Hayır. Küçük etleri sanırım asamıyoruz. Neyse, ateşte pişiririz şimdi. Neyse, göl var zaten yanımızda. Ana besin kaynağımız muhtemelen balık olur. Aslında şu evi tam şöyle yapsak, şuraya bir tane ateş koysak güzel olur mu? Ateş burada kötü duracak. Şuradan bir ateş çukuru alalım. Çok da kötü kötü duracak. Böyle biraz öne koyalım o yüzden. Yani normalde yerden taş alamam envanter dolu diye. Tamamdır. Ya kötü durdu mu açıkçası? Çok değil. Bir de ateş ve etlerin rengi falan aynı olduğu için çok görünmüyor. O biraz kötü olmuş. Keşke evin hayalet rengini yaptığım gibi bunu da ayarlayabilsem. Ha, şuradan bir et daha koydum sanırım. Evet. O et pişe dursun. Biraz balık avlayalım. Tamam. Maksimum sayıya ulaştım. Şunları basayım şuraya. Bir tane daha. Şuradaki al abi.
Şunu da bir yiyelim. Şimdi sanırım sur çekmeye başlamamız gerekiyor. Video çok boş oldu değil mi? Video niye bu kadar boş oldu bilmiyorum. Hiç konuşasım gelmedi. Ekranımın yanında sarı bir çerçeve var ve bu çok sinirim bozuyor. Neyse, şimdi sur çekimine başlayacağız. Ben unuttum video çektiğimi, oyun oynuyorum saçma sapan. Özel duvarlar diyelim. Bundan çekelim. Uzanabildiği en uzun boyut şu. Olabildiğince az kullanmak istediğim için ben evet. Yani göl biraz sorun yapacak. Yani biraz yamuk oldu. Bayağı. Mesela buradan bence yaratıklar diyorum. Şeyler geçebilir. Olmazsa ikinci katı çıkarız. Hala uyuyamıyorum. Bunları ben niye suya attım ki? Neyse. Gidelim bir uyuyalım. Hala mı uyuyamıyorum? Evimin zemini biraz sorunlu. Biraz. Çok değil. Evde eğilerek geziniyoruz.
Hadi artık. Evet, yani fan sesinden benim sesim muhtemelen duyulmuyor ama umarım duyuluyordur. Çünkü duyulmamasını istemem. Lan niye ta oradan kesmeye başladın? Şurada bir odun kaldı yani. Sen nesin lan rakun? Evet, şunu kırmamız lazım. Kanka umarım seni ha. Sen ciddi misin? Çünkü umarım değilsindir. Ben buradan su içeyim diye bu gölü içeri aldım. Tamam, içilebiliyor. Daha aşağıda balık yok. Balık için tekrar dışarı çıkacağım. Ve şuradan şunu denemek istiyorum açıkçası biraz. Evet, şimdi şuna gel ve hayır, lütfen bunu bana yapma. Ciddi olamazsın. Okey, sorun kalmadı.
Tamam. Yani biraz üşeneceğim. Çünkü 37 tane odun gerekiyor. Neyse yani güzel oldu. Çok kötü olmadı. Şuraya bir tane kapı açayım. Peki karşıya mı açsam? Tam şuradan girsek çok iyi olur. Ama kilidi içeride olmalı. Tamam. Şuralara da cam koyalım bir iki. Koyma buraya cam. Buraya koysan çok tepede oluyor. İyi, göl kısmı camsız olacak. O zaman iki cam var. Arkaya da atalım bir iki. Tamam. Bu şekilde olacak yani. Kötü değil. Birazcık küçük evet ama idare eder. Şuradaki etler kurudu mu? Su da içelim biraz. Evet. Kayıt. Ne kadardır kayıt alıyorum? 27 dakikadır mı kayıt alıyorum? Daha hiç oynamamışız bile. O zaman biraz daha oynayalım. Forest'a gir. Kontrol 1'di değil mi? Bakalım. Evet. Şimdi ya şu ağaç kesme olayını çok sevmiyorum. Çok sıkıcı. Evet, düşüyor. Düzgün düştüğüne sevindim.
Yani sincaplar beni korkutuyor. Bir yakında gelecekler. Bunu da biliyoruz. Neyse şu an burası niye bu kadar kısa? Çünkü evet burası doluyor. Tamam, o sonra kendini düzeltiyordu. Şimdi bir daha bir girip kaydedelim önce. Evet, bu ev biraz sorunlu. Kapı açık kaldı. Geri kapanır mısın? Sağ ol. Tekrar buraya ikinci slottu değil mi? Tamam. Okey. Bu şekilde olacak. Yani sevilirse çekerim devamlı ama sevilmezse çekeceğimi sanmıyorum. Çünkü video bulamadığım için çektim ki alabildiğim zaman Sons of the Forest alacağım. O yüzden bilmiyorum. Kontrol 2. Evet. Ben nasıl çıkış yapıyordum? Gerçi girişim değişti. Çıkışım da biraz değişebilir. Neyse. Görüşürüz Fatlaslar. Kendinize iyi bakın. Size diyeceğim şu ki ışığı kapattıktan sonra biraz hızlı koşun. Çünkü Funtime Foxy sizi kovalayabilir.